Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane Mini World videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün adamların yaptığı çoklu oyuncu maplerinde oynayacağım. Hangi map'te oynasam? Arkadaşlar ben şunda oynayacağım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup video like atarsanız sevinirim. Bakalım nasıl bir mapmiş. Gördüğünüz gibi şurada bir tane Minecraft karakteri var. Burada yazılar yabancı değil. Ne olacak? Ben şu an aşağı atlamak istesem derken o odadan çıkarıldım. Ama hangi map'e girsem? Ben parkur map'lerine gireceğim arkadaşlar. En sevdiğim benim parkur. Bakalım. Buna gireyim arkadaşlar ya. Güzel gibi görünüyor. Buradan atlayacağız şimdi. Atlayabilir miyim? O bağlantı başarısız. Oda sahibi çoklu oyuncuyu kapattı. Tamam. Buna girelim lan, merak ettim. Doğru dürüst bir map'te oynayamadık. Bu neymiş? Bunlar kurt mu? Evet arkadaşlar, burada sanırım kurt bunlar. Burada kurtlar var. Şurada sandıklar var. Açılıyor mu? Açılıyor. Ben buradan bir tane kılıç alacağım. Bir tane. Tamam. Başka ne varmış? Aa, elmas kılıç varmış lan. Elmas kılıç alayım. Ay. Elmas kılıç daha güzel.
Burada oha, ne oluyor lan? Ne oluyor? Dur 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 dur. Oha, herkes bana dalıyor. Ne oldu arkadaşlar? Oha arkadaşlar. Oha. O neydi arkadaşlar öyle? Ne oldu? Herkes bir anda bana daldı lan. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Lan bana dalmayın. Ne yapıyorsunuz lan? Abi kaç adam geliyor arkadaşlar. İnanılmaz. Ben bu map'ten çıkıyorum abi. Bu ne böyle ya? Adamlar hep saldırdı arkadaşlar. Oha. Ne oldu lan? Türk Hava Yolları. Türk map'i arkadaşlar. Buna hemen katılalım. Bu neymiş? Bakalım. Uçak var sanırım. Evet arkadaşlar, bir tane uçak var. Türk Hava Yolları. Kameralar falan da var. Burada ne yazıyor? Elektrik odası. Oha, ne oluyor lan? Lan boş boş öldürüyorsunuz ya. Elektrik odası çalışan harici giremez. Girdim. Gel git lan. Elektrik odasıymış. Neyse buradan çıkalım arkadaşlar. Oha, hapsediyor lan beni. Arkadaşlar hapsediyor adam beni. Oha. Abi ne hapsediyorsun lan? Hapsettiler lan beni. Kıracağım ha. Şurayı kırıyorum arkadaşlar. Hayır. Oda kapandı. Oda sahibi yemeğe çağırıyor. Bu ne arkadaşlar ya? Ben bunu indirsem yok ya. O çıkmadı. Evet. Şurada bunu sanırım Çinliler yapmış arkadaşlar. Yo, Türk'ün bir şeyi. Neyse arkadaşlar, ben bir map bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda savaş maplerinde geziniyorum. Şu map'i buldum. Marvel Super Brawl diye. Bakalım nasıl bir map.
Bağlantı başarısız. Doğru dürüst bir map oynayamadık arkadaşlar ya. Zengin fakir. Aa, bu Türk okulu arkadaşlar. Buna girdim. Çok güzel. Türk okulu. Bir tane map'e girdik ama arkadaşlar tam bağlanamadık. Ben bu sorunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda başka bir map'teyiz. Bu da bir tane uçak map'i. Bakalım bu nasıl bir map? Burada bir odaya benzer bir şey var. Bu map de kasıyormuş lan. Burası açılıyor mu? Açılıyor. Oo, şu an bir tane uçaktayız arkadaşlar. Zaten demiştim. Orada da bir uçak var. Çekme aleti var. Ben de çekebilir miyim acaba? Altta bu eğlenceli bir mapmiş arkadaşlar. Ben bunu sevdim. Şunu giyeyim. Demir şeylerimiz varmış arkadaşlar. Donanım ne? Donanım. Donanım. Bunu da giy. Bunu da. Tamam. Şimdi biz bir şuraya atlayalım. Bu çok güzelmiş. Allah Allah Allah. Sinsi modunda değilim. Hayır, hayır olmaz. Adam uçuyor ya. Benim başka hangi malzemelerim var? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dikkatli, dikkatli. Hayır, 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 hayır. Düşme, aşağı düşüyoruz arkadaşlar. Aşağı düşüyoruz. Aşağı düştük, öldük. Hayır, şeylerim hala burada. Eğlenceliymiş bu bayağı. Açıl, açıl. Bu açılmıyor. Neyse. Tekrardan yukarı çıkalım arkadaşlar. Biz zaten burayı açmıştık.
Yeşil helikoptere gidebilir miyiz acaba ya? İmkansız. Şöyle şöyle şöyle. Dur. Canım gidiyor lan. Lezzetli ekmek. Köpüklü su. Dur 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 dur. Dikkat dikkat dikkat. Vurma, değme bana. Bu hem parkura benzer bir map arkadaşlar. Yani parkur değil ama şu an ben parkur yapıyorum. Şurada bir adam var ama cam var orada sanırım. Çekemiyorum. Şu ne acaba? Dur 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 dur, aşağı düşme. Oo. Arkadaşlar şu anda tur atıyorum. Dur. Şöyle şöyle aşağı inebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda aşağıdayız. Dur dur, tamam, bırak bırak. Bıraktı mı? Bıraktım. Oo. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Kanalıma abone olup video like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.